Ben de Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası adına hem birlikte mücadele yürüttüğümüz emek meslek örgütlerinin temsilcilerini ve bizleri izleyen sağlık emekçilerini, halkımızı saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Uzun yıllardır ifade ediyoruz, bu sistemden halk memnun değil, bu sistemden sağlık emekçileri memnun değil. Hatta bu sistemin kendisi bizleri hasta ediyor. Şimdi bugün biz eylem programımızı açıklamadan önce 3 aydır mücadele ediyoruz bununla. Yeni bir yönetmelik yayınlandı. Aslında yönetmelikte yeni değişiklikler yapıldı. Biz öncelikle şunu ifade etmek istiyoruz. 14 Mart'ta bizim açımızdan bir bayram haftası değil, 14 Mart sağlıktan mücadele haftası olarak değerlendiriyoruz ve mücadeleyi yükselttiğimiz bir hafta olarak da görüyoruz. Bu nedenle de 14 Mart günü sadece aile sağlığı merkezlerinde değil, tüm basamaklarda halk yararına, emekçiler yararına bir sağlık sistemi talebiyle hizmet üretiminden gelen gücümüzü kullanarak iş bırakacağımızı ifade ediyoruz. Bakınız, dünya bugün 6 saat mesai tartışıyor. Hatta bazı ülkeler haftada 5 gün yerine 4 gün mesai yapabilir miyiz tartışmaları yürütüyor. Ama bize gelince sürekli bir angarya çalışma, çalışma sürelerinin uzatılması, nöbet sürelerinin uzatılması gibi yönetmelikle çeşitli düzenlemelere maruz kalıyoruz. İşte en son gece yarısı yayınlanan yönetmelik kısmen inceledik bu sabah. Baktığımızda ne oluyor? Yeniden bir nöbet sistemi getiriliyor. Yani günlük neredeyse 8 saat, 9 saat çalışmamızın üzerine yeni bir nöbet getiriliyor. Haftada 30 saat nöbet getiriliyor. Entegre kurumlarda birlikte çalışılan yerlerde eğer 5 birimden az ise icap nöbetleri getiriliyor. 5 birimden fazla ise 96 saat ayakta tedavi hizmet veren hastanelerde ekstradan nöbet getiriliyor. Tam 96 saat ayda ekstradan bir çalışma koşulu getiriliyor. Bu da yetmiyor. Ölüm raporlarında ASM hekimlerinin görevleri arttırılıyor. O da yetmiyor. Adli ölümlerle ilgili yine hekimlerin görevlerinde bir artış var. Aile sağlığı çalışanları da gezici hizmete çıkabilecek gibi bir düzenleme var. Aslında şöyle bir şey, bu verdikleri görevler eski sağlık ocağı sisteminde uygulanan bir nevi görevleri de tarif ediyor. Bazı uygulamalar. Ama bunu neyle yaptırıyor? İşte aile sağlığı birimlerinde bir hekim, bir hemşire, bir ebenin sorumluluğuna veriyor ve iş yükünü gittikçe arttırıyor. Eğer aile sağlık ocağı sistemindeki görevleri yükleyecekseniz bizlere, Tekrardan buyurun sağlık ocağı sistemine geri dönelim. Ama sağlık ocağı sisteminde de bizim itirazlarımız vardı. Altyapı donanım eksiklikleri vardı, personel eksiklikleri vardı. Bunlar giderilsin diye mücadele ediyorduk. Getirdikleri yeni uygulama ilk günden itibaren karşıyız. Halkın yararına değil, emekçilerin yararına değil, koruyucu sağlık hizmetlerini öncelleyecek, halkın hasta olmasını engelleyecek bir sistemi içerecek tarzda değil. Kısacası TTB Merkez Yürütme Kurulumuz adımıza ortak basın açıklaması okudu. Orada da ifade ettiği gibi özelleştirmeci, ticari yönüyle ele alan bir mantık ve sağlıkta ticaret de ölüm getirir diye bir kez daha ifade ediyoruz. Bu mücadeleyi yükselteceğiz. Halkın yararına, emekçilerin yararına, gerçek bu ülke insanın yararına bir sağlık sistemini oturtuncaya kadar mücadeleden vazgeçmiyoruz. 14 Mart'ta ve 14 Mart sonrası da bu yönetmelik geri çekilinceye kadar buradaki emek meslek örgütleriyle birlikte Ankara'da olacağız. Özellikle de 14 Mart günü halkımıza da çağrımızdır. O gün sağlık hizmeti almak için kamu sağlık kurumlarına gelmeyin. Bizlerle birlikte sağlık hakkınıza sahip çıkmak için sözünüzü bizimle birlikte kurabilmek için kamu sağlık kurumları önünde, alanlarda, meydanlarda yapacağımız kitlesel basın açıklamalarına katılmanızı bekliyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederiz.